Kocaelispor'un evinde Eyüpspor'u iki bir mağlup etmesinin ardından Kocaelisporlu futbolcular basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Çok iyi mücadele ettik. Ee, bizim için önemli maçtı. Maraton uzun ama bu maçı da kazanmak istiyoruz. Kazanmak istiyorduk ee, ve kazandık. Ee, şimdi önümüze bakacağız. Bir seri haline getireceğiz bu galibiyetleri ve yolumuza devam edeceğiz.
Şimdi bizim buradan gördüğümüz takımda havanız çok iyi, arkadaşlık çok iyi, camia tamamen kenetlendi. Hani bu yol artık şampiyonluk yolu. Peki kalan maçlar hakkındaki Emir Ortakaya'nın görüşleri nedir? Kocaelispor sence Süper Lig'de seneye izleyecek miyiz?
Yani hepimizin hedefi, hayali o. Ee,
Diğer takımlara da nazaran hani yorum olarak.
ya biz her maça aynı bakıyoruz. Ee, haftaya Altay maçı bizim için neyse geçen e, bu oynadığımız maçta aynı. Ee, uzun maraton dediğim gibi biz her maçı kazanıp e, hedefimiz olan Süper Lig'e çıkmak istiyoruz.
Kendi performansın her gün artarak devam ediyor.
Emir'cim,
Üstüne koyarak devam ediyor. Performans çok beğeniliyor. Kendi performansını da bize kısaca bir değerlendirir misin? Sen nasıl görüyorsun?
Yani e, elimden gelen performansı vermeye çalışıyorum. E, her gün sıkı çalışıyorum. E, güzel performans veriyorsam, taraftarlarımı mutlu ediyorsam e, ne güzel bana.
Emir V A R pozisyonunu sordun mu?
Sormadım.
Maçın başında henüz ilk dakikada çok yakındın pozisyona. Biz zaten emindik ama sen nasıl gördün pozisyonu?
Ya ben Gökhan abi dokunmadı diye gördüm. Kendi takıldı diye gördüm. E, hakem penaltı verdi, şaşırdık yine. E, ama Allah'tan bu sefer döndü. Karar bizim lehimize işledi. E, yani emindim.
Olmayacak, olmadı.
Aynen olmadığından.
Şimdi Altay bu hafta yendi. Alttaki takımlar biliyorsun Bandırma puan kaybetti. İşte o yukarılarda. Çok zor bir sezon bizi bekliyor aslında ikinci yarı. Şimdi biz Altay'a gidiyoruz. O maç öncesi neler söyleyeceksin?
Dediğim gibi Altay maçı bizim için çok önemli maç. E, ligdeki her maç bizim için çok önemli. E, Altay'a da çok saygı duyuyorum. E, biz gidip kazanıp geleceğiz inşallah.